Herkese merhaba. Bu videomuzda Megane 3 Fluence araçlardaki ön koltuk kafalıklarının ses yapması sorununu ele alıyoruz. Neredeyse her Megane 3 ve Fluence kullanıcısı bu sesten mustariptir. Uzun yıllardır ben bu sesi çok fazla duymuyordum. Artık iyiden iyiye bu ses beni rahatsız etmeye başladı. Kulağınızın dibinde tıkırdayan bir şey yol boyunca sizinle beraber geliyor ve buna bir çözüm bulmak gerekiyor. Kafalığı salladığımda bahsettiğim sesi duyacaksınız. Sağ koltuk başlığına birazdan izleyeceğiniz uygulamayı yaptım ve duyduğunuz gibi, daha doğrusu duyamadığınız gibi tıkırtı sesi kayboldu. Şimdi aynı işlemi sürücü koltuğuna da gerçekleştirip işlem basamaklarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kafalığı sökerek işleme başlıyoruz. Kafaların geçtiği yuvalarda bulunan mandallara basıp kafalığı yerinden çıkartıyorum. Devamında bir tornavida yardımı ile kafalık demirinin ya da kafalık milinin geçtiği plastik parçaları, yuvaları yerinden çıkartıyoruz. Parçaların sağ tarafında bir tırnak bulunuyor. Hemen hemen 3,5-4 cm içeride. Tornavida ile bu tırnağı bastırıp parçayı yukarıya doğru çekiyoruz. Koltuğun içerisine göz attığımızda plastik parçaların direkt olarak koltuk içindeki saclara temas ettiğini görüyoruz. Bu parçalar presleme esnasında kesildiği için kesilen bölgelerin düz olmadığını, sivri kenarlı olduğunu görüyoruz. Plastik parçayı da kontrol ettiğimizde bu yüzeylere temas eden kısımların aşınmış olduğunu görüyoruz. Bu aşınma sebebiyle bir boşluk oluşuyor. Bahse konu tıkırtı sesi de plastik parçanın yıpranma sebebiyle bu alan içerisinde hareket etmesinden kaynaklanıyor. Parçaların etrafına ısıyla daralan makaron geçireceğim arkadaşlar. Bendeki makaronlar gördüğünüz gibi 33-34 milim. Bu biraz zor geçiyor. Sizler de makaronla bu işlemi yapmak istiyorsanız 40 mm çaplı makaron kullanmanızı tavsiye ederim. Ben makaronu yerlerine geçireyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Makaronu biraz esneterek parçanın hem üst kısmına hem de alt kısmına geçirdim. Daha sonra sıcak hava tabancasıyla makaronu ısıtıp parça yüzeyini kavramasını sağlıyorum. Bu sayede kafalık tutucu ile koltuk içerisindeki demir aksam arasındaki boşluğu almış olacağız.
Aynı işlemi elektrik bandıyla veya bez bantla da yapabilirsiniz. Benim tercihim makarondan yana oldu. İlerleyen süreçlerde yıprandığında söküp attığım zaman arkasında iz bırakmayan bir malzeme. Bunun yanında etli yapısıyla bütün boşluğu dolduracağını düşünüyorum. Makaron soğuduktan sonra kilit mandalı etrafındaki bölümü kesiyorum. Şimdi sıra parçaları monte etmeye geldi. Kafalık yükseltme mandalı geniş olan parçayı sağ tarafa, diğerini ise sol tarafa takıyorum. Her iki parçanın sabitleme mandalları ise sağ tarafa bakmalı. Parçayı tek elle yerine oturtmak biraz zor. Bundan dolayı telefonu kenara bırakıyorum. Kuvvet uygulamam gerekiyor. Birinci parçayı yerine oturttum. Şimdi diğerini takıyorum. Parçalar yerine sabitlendi. Eski haline göre kıyasladığımızda 1-2 milim yukarıda görünüyorlar. Kafalığı da yerine oturtup sonucu görelim. Bu kafalıkta da sonuç gayet güzel oldu. Kafalıkların bağlantı noktası kaynaklı ses sorununu çözmüş olduk. Sizler de aynı işlemleri uygulayarak kafalık sesinden kurtulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.